Herkese merhaba canlar. Hiroş Oyunda oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Olmadı yine söylüyorum. Herkese merhaba canlar. Hiroş Oyunda oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün siz sevgili takipçilerimle beraber Toca Life World oynayacağız. Bu bölümde sizlere karakterlerimi tanıtıp evimizde biraz film gibi bir şeyler çekeceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Durun geçmeyelim. Kanalımıza hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı sakın unutmayın. Diğer videolarıma da göz atarsanız çok mutlu olurum. Babamın kanalı İzle Şimdi Haber kanalına da hala abone olmadıysanız ona da abone olup videolarına göz atabilirsiniz. Haydi başlayalım. Ya ben burayı mı tıkladım? Ben buraya mı tıkladım sizce? Hmm, büyük aile evi. Şuna bir göz atsak güzel olur. Ufak arkadaşlar, ailemiz büyüdü. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Yani size bir teşekkür konuşması yapabilir miyim? Evet arkadaşlar, beni bir aboneden, iki aboneden, seksen aboneden buralara getiren siz sevgili takipçilerime bu bölümde bir teşekkür videosu da çekmek istedim. Yani hem Toca Life oynayacağız hem de sizlere biraz teşekkür edeceğim. Arkadaşlar, benim babam uzun süredir YouTube kanalı vardı. Bana da her zaman sana da YouTube kanalı açacağım deyip duruyordu. Ve bana yirmi üç Nisan iki bin yirmi dört tarihinde bu kanalı hediye etti. Ve siz de bana beş yüz kırk aboneyi hediye ettiniz arkadaşlar. beş yüz kırk abone olmuşuz, düşünüyor musunuz? seksen aboneden, bir aboneden, iki aboneden buralara kadar beni getirdiniz. Sizleri çok seviyorum. Size ne diyeyim yani, teşekkürden başka bir şey demiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim de bir YouTube kanalım olmuş. Sizlerle tanışmışım. Diğer videolarıma da göz atarsanız yine çok mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü tek bir şey kaldı, izlenmem. İzlenmem de artarsa para kazanmam açılacak. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hadi devam edelim. Yine sizlere çok teşekkür ediyorum. Hadi gelin hemen. Evim neredeydi? Neredeydi benim? Bana sarışın kızlar el yapar. Ben de beğenirsem ona gel yaparım. Neredeydi ya? Şuydu büyük ihtimal. Kapkara gözler ile yandım dinlerim. Ay, taşım. Burası olamaz ya. Hayvan besleme derneği gibi evim bir...
<sighs> Bana baksana bir, bana baksana bir, bana baksana bir. Remix yaptım bu arada Selena'dan. Bana baksana bir, bana baksana bir. Sana Hayvan Koruma Derneği baksın canım. Hu hu hu. Heh, Allah. Cennetine, cennetine. Koy bizi. Biliyorum yaz ayındayız. Yani yaz, yaz mevsimindeyiz ama kış. Evet arkadaşlar, sizlere şimdi benim tatlı, sevimli ailemi tanıtacağım. Bu bebek nereden geldi? Şimdi benim ailemi tanıtayım. Bu da bizim eşini aldatan zalim babamız. Bu da çocukların bakıcısı olan, ismi ne olsun? Bilmiyorum. İsimlerini bugün koyarız. Bu da evimizin küçük süslü nasıl çocuğu yani. En büyük çocuğu. Bunların benim karakterlerim. Öp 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 doyamadım. Kalplerimiz dört nala, siz çıkınca sahaya. Biz bu büyük sevdaya bak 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 doyamadık. Kalplerimiz dört nala, siz çıkınca sahaya. Biz bu büyük sevdaya bak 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 doyamadık. Burada bebişler var. Doliya maşallah dinauni.
Hele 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 Antep'lim. Neyse bunlar şimdi ayrı yerlerdeler tabi. Bebek burada oturuyormuş. Bu da küçük kız kediyle uğraşıyormuş. Tipe bak. Köpeğimiz de vardı sanki. Neyse. Bana sarışın kızlar el yapar. Ben de beğenirsem ona gel yaparım. Şu an akşammış ve bu Cinderella misafirliğe gelmiş. Merhaba. Çat kapı geldim tabii ama. <laughs> Merhaba. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Herkes mutlu. Bu hariç. O, ay sen miydin? Bu ona ilk tutulduğu an mı diyeyim, nasıl diyeyim? Aa! Şöyle aşk içinde. Ha, tutulacak. Bana sarışın kızlar el yapar. Ben de beğenirsem ona gel yaparım. Merhabalar. Merhaba merhaba. <laughs> Hoş geldiniz. Ben de gideyim artık. Zahmet oluyorum size. Yok canım, sen de otur bizimle. Yok yok. Ben zaten bir toplantım var biliyorsunuz. Sizle de merhaba ve görüşürüz diyelim. Siz bana biraz tanıdık geliyorsunuz ama <laughs> nereden tanıyacağım ki ben senin gibisini? Aa, niye siz böyle şimdi öyle kavga ediyor gibisiniz? Ya niye